Hey, hazır mısınız? Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Speed Draw oynuyoruz ve yanımda hiç kimse yok. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi okullar kapandı. Rahatlıkla videolar çekebiliyorum ve bu videoma facecam'li videolara geri döndüm. Bu videoma süper bir beğeni like bekliyordum. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen anında haberdar olabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar açıklamaya Ada, Ada ve Alp'in de kanalını koyuyorum. Onları da izlemeyi unutmayın. Ee, Speed Draw oynuyoruz. Bu kadar. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza geçtik. Sevimli bir şey çizeceğim. Bakın şimdi Picasso'luğumu ortaya koyacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ben e, benim büyük büyük dedem Picasso'ydu arkadaşlar yani. Ondan daha iyi çiziyordu. Motor senin Allah belanı vermesin. Motor arkadaşlar. Olmadı da. Neyse. Sevimli bir şey çizeceğiz arkadaşlar şimdi. Sevimli ne olabilir arkadaşlar? Sevimli, sevimli domuzcuk olabilir. Ya da sevimli ben olabilirim. Neyse arkadaşlar, bir tane köpek çizelim. Köpek ne renk olur? Böyle olsun. Fırçası böyle. Böyle çizelim arkadaşlar. Hiç sevimliye benzemedi arkadaşlar. Dur bunu silelim. Böyle olmadı. Durun şimdi. Sevimli ne çizebilirim arkadaşlar? Sevimli domuzcuk çizebilirim arkadaşlar. Bakın şimdi arkadaşlar. Şey çizeceğim. Minecraft'taki domuzcuk vardı ya. Onu çizeceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şimdi Pablo Picasso. Bir de arkadaşlar bilgisayar aldık. Bilgisayardaki O B S Studio donmasa bilgisayardan videolar çekeceğim. Sonra anlamadığım gibi abi bir donuyor bir donuyor. Adam video çekemiyor. Şimdi domuzcuk çiziyoruz arkadaşlar. Domuzun gözleri nasıldı la? He. Şöyle bir tane siyah, bir tane de beyaz oluyordu arkadaşlar. Dur buradan bir tane de beyaz. Uf, domuzcuğa bak be. Şimdi bir tane de kahverengi şeyler koyalım. Of, bu çok büyük oldu. Dur küçük. Heh, böyle olacaktı. Yanlış yaptık. Bunun aynı rengini ben nasıl bulacağım şimdi ya?
elli yeterli. He. Uf, Pablo Picasso'ya bak be. Pablo Picasso'ya bak. Domuzcuk sevimli. Domuzcuk. Arkadaşlar şimdi internetten alacağım koyacağım. Bakın kiminki daha çok benziyor. Pablo Picasso bile bunun iyisini çizemiyor arkadaşlar. Evet. Pablo Picasso beş vereceğim ben bunu. Kendimkine keşke verebilsem. Arkadaşlar ben Andal'la Alp'le falan oynayınca, video çekmeyince e, kendimizinkine beş veriyoruz. Ama video çekince bazen işler karışıyor. Bu ne lan? bir. Ayıp olmasın diye verdim arkadaşlar. Yoksa vermeyiz. Uf. Evet arkadaşlar. Aa, benimki beş beş beş. Pablo Picasso. Pablo Picasso. Pablo Picasso'nun bu. Pablo Picasso bile bundan iğrenç çiziyor. Neyse. Bu ne lan? Iy, sıfır. Arkadaşlar bu sevimli neye benziyor? Uf arkadaşlar oraya bir tane koyacağım domuzun resmini. Bakın bakalım kiminki daha sevimli, kiminki daha çok benziyor. Bu ne? Bu ne ki? Bu ne? Arkadaşlar anlayanlar varsa yoruma yazsın lütfen. Dondurma. Dondurma. Evet, dondurma. Ve kazananlar üçüncü mü? Ne? Abi Pablo Picasso nasıl üçüncü? Benimki bile bu meymenetsiz ikincisinden daha iyi arkadaşlar ya. Ayıpla. Benimki daha iyiydi. Olmadı. Olmadı. Neyse evet Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Ronaldo lan dur lan Batshuayi diyecektik. Messi. Messi baba Ronaldo'dan aldı. Messi baba koşuyor. Messi baba. Messi. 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 Messi attı pasını. Pas bekliyor ama out. Touch bizim. Evet. Gece. Gece teması yapacağız arkadaşlar hemen. Lan bir çiz çizmedik ki. Lan bu rengi değil lan. Yanlış rengi boyadık. He, gece. Gece teması istiyorsan kardeşim. Bende. Bende kardeşim. Bak şimdi alacağım beyazı. Şöyle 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 noktalar koyacaksın öncelikle. Her tarafına tabii ki. Güzelce yedireceğim böyle.
Tabii ki de biraz ay için boşluk bırakacaksın abicim. Alacaksın sonra fırçayı. Biraz böyle çizeceksin. Sonra da birazcık böyle çizeceksin. Böyle yapacaksın. Ee, biraz şey oldu ama neyse arkadaşlar. Hop. Hop. Pablo Picasso bile böyle gece yapamaz. Pablo Picasso bile böyle gece yapamaz arkadaşlar. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Uf, anlatmaya gerek yok. Pablo Picasso bile bundan iğrenç çiziyor. Arkadaşlar linçlersiniz beni, bakın. Tamam mı? Okey. Bir de buradan abone olmayı, buradan like atmayı unutmayın. Bu söylediklerimin hepsi bu. Tamam mı arkadaşlar? Uf, Pablo Picasso bunun yanında hiçbir şey kalmaz. Bu kadar arkadaşlar benimki. Tamamla diyelim. Evet. Messi. Messi baba. Yarım kalan işini tamamlamaya geliyor Messi baba. Messi. Messi. Messi baba. Messi. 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 Messi vurdu. Direkten dönüyor top. Top direkten dönüyor. Messi alıyor, vuruyor. Yine direkten dönüyor top. Direkten dönen şut. Messi yerlerde yatıyor. Aldı topu yine Messi. Yine Messi de. Neymar'a pas. Neymar Barcelona dönemleri. Messi. Messi verdi Neymar'a. Neymar koştu Neymar. Neymar. Neymar verdi Messi. Messi. Messi işi halledebilecek mi? Messi. Messi vurdu. Top korner diyor hakem ama Messi. Messi bir vuruş, yine korner. Messi. Messi vuruyor. Yine korner diyor ve evet arkadaşlar, şimdi Pablo Picasso'nun yerine geliyoruz. Pablo Picasso'nun yerine geliyoruz. Pablo Picasso'nun yerine geldik. Bakın bu geceye benziyor mu lan? Bu gece değil ki. Iy, İğrenç. Yıldızlara bak. Ama Fenerbahçeli. Kardeş güzel yapmış o önceki. Fenerbahçe yapmış. Fenerbahçe yıldızı. Fenerbahçe kalp kalp.
Keşke bir iki puan verseydi. Fenerbahçe yapmıştı. O kadar adam uğraşmıştı değil mi arkadaşlar? Buna bir verilebilir. Bir. La buna niye verdik ya? Fenerbahçe'ye vermedik. Buna niye verdik? Olmadı bu. Bu olmadı. Bu benim değil arkadaşlar. Benim olsa burada puan çıkmazdı değil mi arkadaşlar? <clears throat> Benim değil. Benimki niye gelmiyor? Delireceğim. Delireceğim vallahi delireceğim billahi delireceğim. Bu da değil benim. Abi bunların hepsini satsan benimkinin satacağı parası eder vallahi. Bunların toplamı benimki yapar ya. Benim uf. Uf. Abi çok soğukkanlısın ya. Uf beş beş. Yapıştırın beşi. Birinci olacağım. Hı? Abi bununki neye benziyor? Bununki neye benziyor lan? Bir top. Topun yanında da neyse işte. Benimki bari aya benziyor. Onunki hiç aya benzemiyor. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yine facecam'li videolar gelecek. Bu arada e, benim kanalımdaki hakkımda bakarsanız videonun ne zaman geleceğini görürsünüz. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bunu kapatalım. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Şuradan bir videoya, şuradan bir videoya, buradan da kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu arada e, o bir videomda Alı ve Alp'le videolar gelecek. Beklemede kalın, hoşça kalın, mutlulukla kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.